Bilsem haberlerinden hepinize merhaba. Ben Ecrin Tümay. Şimdi haber zamanı. 57. Alay Anıtı'nı ziyaret ettik. Bilsemliler Cumhuriyetimizin 100. yılı etkinlikleri kapsamında 29 Ekim tarihinde 57. Alay Anıtı'nı ziyaret ettiler. Burada merkezimiz tarih öğretmeni Gökhan Baş, anıtın anlam ve önemini öğrencilere açıkladı. Cumhuriyete giden yolda Çanakkale Savaşları'nın ve 57. Alayın önemi vurgulandı. Şimdi ziyaretten kısa bir bölümü sizlere sunuyoruz. Muzdan piyano ses getirdi. Muz deyince aklımıza lezzetli bir meyve geliyor, değil mi? Bilsem robotik ve kodlama alanı öğrencileri Bilsem'e getirdikleri muzları bilgisayara bağlayıp bir enstrüman haline getirdiler. Kodlama yaparak notaları programlayan öğrenciler etkinliğin sonunda güzel melodiler sundular. Görüntülerimizi birlikte izleyelim.
Sadece neyi sokacağımı söyle.
Dünya Sivil Havacılık Günü'nü kutladık. 7 Aralık günü tüm dünyada Sivil Havacılık Günü olarak kutlanıyor. Tekirdağ Bilsem İnovasyon Alanı öğrencileri de bu özel günü etkinliklerle kutladılar. İnovasyon Alanı öğretmeni Eyüp Akalın danışmanlığında çalışan arkadaşlarımız birbirinden güzel model uçaklar tasarlayıp ürettiler. Şimdi konuyla ilgili görüntüleri hep birlikte izleyelim.
Merhabalar, İnovasyon Atölyesi öğrencisi Şahsenem arkadaşımız yapmış olduğu projeyi anlatacak. Birinci sorum ile başlıyorum. Havacılık sektörünün günümüzdeki önemi sizce nedir?
Havacılık sektörü geçmişten günümüze önemli bir yere sahiptir. Yolcu taşımacılığı, sivil savunma sanayide kullanılan uçaklar, hava kargo taşımacılığı gibi ve benzeri konularda tasarruf ve milli mücadele gibi önemli bir yere sahiptir.
Uçak tasarımında kullanılan materyaller nelerdir?
Model uçağımızın gövde ve kanat kısımları tamamen saf malzemeden yapılmış olup maliyetsizdir. Pervane dönüşünü sağlayan mini motor ve uçak iç ışıklandırılması yapılmış olup uzaktan kontrol sağlamak amacıyla RC alıcı ve RC kumanda gibi materyalleri gibi çok uygun bir maliyetle tasarlanmıştır.
Bundan sonraki model çalışmalarınızı hangi tip uçaklar üzerinde yapmayı düşünüyorsunuz?
Bundan sonra uçak tipi olarak savunma sanayide kullanmış olduğumuz en son donanımlara sahip Atak gibi, Hürkuş gibi bu bağlamda İHA ve SİHA modeli uçak tipleri üzerinde çalışmalar yapmayı planlıyoruz.
Teşekkürler.
Türkçe alanımızda Resfebe projesi. Resfebe sever misiniz? Bilsemliler Resfebe'yi çok seviyor. Görsellerle yazıları buluşturan zeka oyunu olan Resfebe tüm dünyada çok seviliyor. Türkçe alanındaki öğrenciler, öğretmenleri Okan Kunduz danışmanlığında yazdıkları öyküleri Resfebe kitabına dönüştürüyorlar. Haberimizi ekranlarımıza getiriyoruz. Şu anda Türkçe sınıfında Okan öğretmen ve öğrencileriyle birlikteyiz. Okan öğretmenim, Resfebe hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle sınıfımıza hoş geldiniz. Biz özellikle yaratıcı yazarlık atölyesine gelen öğrenciler ve Resfebe dersimize gelen öğrencilerle birlikte ortak bir proje yürütüyoruz aslında.
Şöyle ki yaratıcı yazarlık dersine gelen öğrencilerimiz şiirlerini, hikayelerini yazıyor ve bizler de bu atölyemizde onların yazmış olduğu yazıları Resfebe'ye dönüştürüyoruz. Hedefimiz bir kitap oluşturmak. Yani hem yaratıcı yazarlık dersine gelen öğrencilerimiz hem de Resfebe'ye gelen öğrencilerimizle birlikte ortak bir şekilde bir kitap çıkartmayı planlıyoruz. Ve bu doğrultuda dönem başından beri de çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Okan öğretmenim, Resfebe nedir?
Şimdi Resfebe, resim ve alfabe kelimelerinin bir araya gelerek oluşturulduğu bir çeşit akıl oyunu aslına bakarsan. Bizler de Bilsem'de hem yaratıcı yazarlık öğrencilerimizin hem de Resfebe atölyesine gelen öğrencilerimizin çalışmalarını birleştirerek bir çeşit akıl oyunu oynamış oluyoruz aslında. Ve hedefimiz güzel bir kitap ortaya çıkarmak.
Ne güzel, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İnovasyon alanında solar enerji projesi. Günümüzde yeşil enerji kaynaklarına duyulan ilgi giderek artıyor. Sonsuz enerji kaynağı, güneşi insan kullanımına sunan solar enerji geleceği önemli teknolojilerden biri olarak gösteriliyor. İnovasyon alanımızda güneş enerjisi merkeze alan projesiyle dikkat çekiyor. Arkadaşlarımızın inovasyon öğretmeni Eyüp Akal'ın danışmanlığında hazırladıkları projeyi birlikte tanıyalım.
Merhaba, ben Sıla. Şimdi sizlere inovasyon dersinde geliştirmiş olduğumuz Solar Enerji adlı projemizi tanıtacağım. Burada solar güneş panelimiz var. Güneşten aldığımız enerjiyi sabitleyici regülatöre gönderiyoruz. Burada enerjimizi 5 volta kadar yükseltip 5 volta sabitliyoruz. Buradan çıkan enerjiyi ayar regülatörüne gönderiyoruz ve burada enerjimizi 25 volta kadar yükseltip 3,5 volta kadar düşürebiliyoruz. Ancak akümüzü daha sağlıklı şarj etmek için şarj kontrol modülü koyduk. Böylece 13 volta kadar şarj 13 volta kadar geldiğinde şarjı kes, 12 voltun altına düştüğünde şarjı başlat komutunu veriyoruz. Buradan aküden çıkan enerjiyi hızlı şarj modülüne gönderiyoruz, aktarıyoruz. Burada herhangi bir elektronik cihazı çalıştırabiliyor veya şarj edebiliyoruz. Burada şarj kapasitesi ölçme modülümüz var. Burada hem hızlı şarj yapabiliyoruz hem de elektronik aletin kaç voltta çalıştığı veya kaç voltta şarj olduğunu görebiliyoruz. Şimdi sizlere bir örnek göstereceğim. Burada bir mini vantilatör çalıştıracağım.
Gördüğünüz gibi çalışıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhabalar, bugün 5. sınıf öğrencisi arkadaşımız Sıla bizlere inovasyon dersinde yaptığı solar enerji projesi hakkında bizlere bilgi verecek. İlk sorumla başlamak isterim. Solar enerji nedir?
Solar enerji, güneşten alınan enerjiyle son derece natural ve doğa dostu bir şekilde güç üretimi yapan sistemlere denir.
Evet, sıradaki sorum, solar güneş enerji üretimine neden gerek duydunuz?
Bu projeyi yapmamızın en büyük amacı doğa dostu bir şekilde enerji üretmek.
Teşekkürler. Üçüncü sorum, solar enerji üretimi projesinde ne tür ürünler kullandınız?
Bu projemizde solar güneş paneli kullandık, sabitleyici regülatör kullandık, ayar regülatörü kullandık, şarj kontrol modülü kullandık, 12 volt kuru akü kullandık, şarj modülü kullandık, şarj kapasite ölçme modülü kullandık.
Evet, teşekkürler. Son soruma gelecek olursam, projede elde edilen enerjiyle ne gibi çalışmalar yapabiliyoruz?
12 volt kuru ve jel akü şarj edebiliyoruz. Hem hızlı hem normal bir şekilde telefon şarj edebiliyoruz. Aynı zamanda akıllı saat şarj edebiliyoruz. Ve mini vantilatör gibi elektronik aletleri de çalıştırabiliyoruz.
Verdiğin bilgiler için teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Haberlerimiz sona erdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.